Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Kanalıma destek olun. Dizimizin yeni bölümünde Elif'in durumu gitgide ağırlaşıyor. Bunu gören Ayşe ise dedesi ve Mirza'dan hesap sorar. Elif'e ne oldu diye onlar da gerçeği açıklamak zorunda kalacaklar. Ayşe ise çok kızgın halde neden bunu benden sakladınız diye sorur. Ben o kadar mı vicdansızım diye söyler. Ayşe test yaptırmak ister. Şahin buna karşı çıkarak biz yaptırdık senin durumunun uyumlu diye. Elif de Ferit'e Ayşe'nin hayatı tehlikede söylediği için bunu Ayşe'ye söyler. Ayşe ise her şeyi bildiğini söyler. Ama yine de Ferit testi kendisini yaptırmak kararı alır ve böylece Elif'le Ayşe'nin kardeş olduklarını öğrenecekler. Bence Şahin her şeyi biliyor ve herkesten saklıyordur arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.